Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin işine çok yarayacak bir tarif ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki şu an tam konserve zamanı. Hepimiz kış için domates konservesi, taze fasulye yapıyoruz. Elimize bol miktarda domates kabuğu geçiyor. Peki bu domates kabuklarını nasıl değerlendirebiliriz? Şimdi size bunu anlatacağım. Arkadaşlar burada 10 kilo domatesin kabuğu var. Kabuğunu da atmıyoruz kesinlikle. Bir konserve yaptığımız zaman domates konservesi, taze fasulye yaptığımız zaman kabuklarını bu şekilde değerlendiriyoruz. Bu kabukların içinde bayağı bir domates çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde güneşe koyuyoruz. 2 gün boyunca üzerine de 1,5-2 su bardağı kadar kaya tuzu ekledik. Şu şekilde suyu çıkıyor bakın. Bu suyunu döküyoruz. 2 gün sonunda bunu elekten geçireceğiz. Kabukları elekte kalacak. O tortusu altına geçecek. Onu da güneşe serip kurutacağız. Bakın bu olmuş hali. Taş gibi çok güzel bir domates salçası oluyor. Kesinlikle bozulmuyor arkadaşlar. 1 yıl 2 yıl boyunca kullanabilirsiniz. Hiç bozulmuyor. Mersin, Adana'da şu an salça zamanı. Herkes salça yapıyor. Hava çok sıcak. Biz de domates kabuklarımızı bu şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Size son halini tekrar göstereceğim. Bakın. Siz de bu şekilde kabuklarınızı değerlendirebilirsiniz. Bu birinci gün arkadaşlar. İkinci günkü halini tekrar göstereceğim size. Aşama aşama. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bu salçamızın ikinci günü. Domates kabuklarımız 2 gündür güneşin altında. Bugün de bu şekilde duracak. Yarın hem suyunu süzeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi suyu biraz daha artmış. Hem suyunu süzeceğiz hem de elekten geçireceğiz. Kabukları üstte kalacak, tortusu aşağıda kalacak. Onu da serip güneşte kurutacağız. Bakın bayağı kurumuş zaten. Bak kıtır kıtır olmuş üstte kalan kısımlar. Güzelce bunu karıştıralım, alt üst edelim. Bugün de bu şekilde beklesin. Evet arkadaşlar, bugün salçamızın 3. günü. Gördüğünüz gibi suyunu süzdük ve elekten geçirdik. Eleği de göstereyim size. Bu şekilde eleğin üstüne koyduk. Elimizle bastıra bastıra bu şekilde suyunu çıkarttık. Kabuklarını da atmıyoruz kesinlikle. Bakın kabuklarını burada biriktiriyoruz. Bu kabukları gübre olarak değerlendiriyoruz. Bunları ziyan etmiyoruz kesinlikle. Veya tavuklar yer mi bilmiyorum. Tavuklara da verilebilir.
Bakın bayağı bir suyu çıktı. Şimdi bunu güneşe koyacağım. Birkaç gün kurutacağım arkadaşlar. Daha sonra katılaşınca salçamızı kavanoza koyup kaldıracağız. Buzdolabında saklayacağız. Yaklaşık bir yıl boyunca hiç bozulmadan dayanıyor. Götürelim, güneşimize koyalım hemen. Ben bu şekilde şuraya koyacağım. Gün içinde ara ara gelip karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha çabuk kurusun diye. Birkaç gün sonunda son halini tekrar göstereceğim size arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün salçamızın son günü. Bakın istediğimiz kıvamı almış salça. Artık yemeğe hazır. Siz de bu şekilde domates kabuklarınızı değerlendirebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.